Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Halime Fidan Özçoban. Nasılsınız? Ne var ne yok? Bugün yeğenimle beraberiz. O beni çekecek birazdan. Ben ilk önce onu çekeceğim. Tanıtmıştım daha önceden Hasan Fidan.
Hasan Fidan'la tanışmıştık.
Hasan Fidan'la tanışmıştık ama birkaç daha önce videolarında da varsın halacığım.
Evet.
Okuldan geldik beraber. Dedim halam gel hadi bize gidelim dedim. Bana beni videoya çek. Ben de onu çekeyim. Beraber onunla beraber şimdi sebzeleri toplayacağız. Bir şey söylemek istiyor musun halacığım? Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
İyiyiz. <laughs> Tamam halacığım.
İyiyiz.
Ben şimdi telefonu Hasan'a vereyim. O beni çeksin. Videomuza devam edelim. Kovamız bu arkadaşlar. Sebzemiz az bir yer olduğu için buna toplayacağız. İlk önce bezelyeleri, sonra da baklaları toplayacağız. Akşam yemeğine hazırlayacağız. Şimdi Hasan'la beraber sebzelerimizi toplamaya başlayalım. Halam burayı çek. Burada bir tane var. Şimdi dışarıyı toplayalım ki sonra içeriye girelim. Halam gel. Şurayı çek halam. Hatta bakın kar takmaya bile başlamış. Halam sen çek, ben toplayayım. Sen şeyleri çek. Hani bezelyeleri tut.
Tamam. Şu bahçenin içine göstereyim. Şöyle.
Evet, dışarıdan bu kadarlık topladık. Şimdi bas halam durdurmaya. Şimdi iç tarafa geçtik arkadaşlar. İçeriden toplayacağız. Küçükleri almayalım ki birazcık daha büyüsün. Halam. Bu tarafı çek. Şunda var mıdır ki? Yok herhalde.
Burada var bir tane bamya.
Ne halam?
Şu.
O bakla halam. O baklayı sonra toplayalım. İçinde yani çok aşırı kartaklarını da almayacağım. Bu sene çok az bir tohumum vardı. Tohum az olduğu için az ektim. Böyle güzel olacağını bilseydim daha çok ekerdim. Seneye inşallah buranın her yerini bezelye düşünüyorum. Çünkü bezelyeyi gerçekten severim. Bezelye bir de börülceyi çok severim. Bu ağaç da bitti halam. Şurada bir tane var. Şimdi bitti alan burası da. Şimdi diğer ağaca geçtik. Kovamızın içinde göster alan, hasılatlarımızı da göster.
Tazecik. Bir de şimdi buraya geldik. Burayı toplayalım. Koyunlar bağırmaya başladı yine. Bahçeye kapattım ama yine acıktılar. Şöyle yavruları, bebekleri, küçükleri, şunları toplamıyorum. Onlar daha da büyür arkadaşlar.
Zamanı var.
Bitti alan burası. Bitti. Dur durmuyor.
3.
Bunun halan burada yok da dışarıdan toplayalım bunu. Bekle.
3.
Bezelyemiz bu kadar çıktı. Bunu dolaba koyup biriktirip sonra tekrardan yine yemek yapacağım. Çok az yani bundan bir pişirim çıkmaz. Şimdi de arkadaşlar baklaları toplamaya başlayalım. Baklalarımız olmaya başlamış. Baklayı aşağı doğru sıyıracağız. Yine aynı şekilde bakın şöyle küçük olanlar birazcık daha büyür ama taze istiyorum, çok tazeyi seviyorum derseniz de toplayabilirsiniz. Ben şöyle büyümüşlerinden toplayayım. Halam buraya doğru bak. Videoyu Zeynep'le çekmiyorum çünkü kolum ağrıdı, bacağım ağrıdı deyip duruyor. O yüzden Hasan'ı çağırdım. Hasan'la beraber çekiyoruz. Burada küçük olan bunlar. Bu küçük. Şöyle azıcık tazelerinden de toplayalım. Siz nasıl yapıyorsunuz bakla yemeğini arkadaşlar? Dereotu olsa dereotuna çok güzel yakıştırırım ben de. Dereotum yok maalesef. Bitti alan burası. Ha, bak burada da bezelye varmış Hasan. Şurada bir tane bezelye buldum. Şöyle ben sana önünü açayım.
Sen seviyor musun bakla yemeğini?
Evet.
Şifalı olan çinko yönünden çok zenginmiş bakla.
Şurada var karşıda şöyle.
Tamam. Ben çeke duralım. Onlar büyümüş, kartlakmış bile. Pardon. Elimi çek oğlum. Nasıl topladığımı çek. Böyle aşağı doğru sıyırdınız mı arkadaşlar? Toplanır. Bunun giriklisini ben daha çok seviyorum. Giriklinin yemeği olur, haşlaması olur yoğurtla. O da güzel olur. Bir sefer yedik mi tamam. Başka hani öyle çok aşırı aramıyorum baklayı. Enginarlı olduğunu da söylüyorlar ama enginar hiç hayatımda yemedim. Enginar bir de çok pahalı. Biliyorum. O yüzden gerek yok. Allah'ım şuraya geç. Allah'ım buraya gel. Buradakiler daha küçük ama. Bunları toplamayalım. Gel Allah'ım buraya. Bunlar bak susuz kaldığından güdük güdük olmuşlar. Bak biberlerimi göster. Biberlerim yeşillendi. Çekiyor musun? Hı hı, tamam. Şimdi devam et.
Buralarda da var.
Hı, çekelim. Bunların otları temizlenecek Hasan. Buradakiler büyük demiş bayağı, hatta kartakmış arkadaşlar da olsun, o kadar da kötü olmaz. Buraya gelelim.
Bakırımız doldu ya Hasan. Getir alalım.
Maşallah.
Maşallah maşallah. İşte diktikten diktikten sonra köy yerinde yaşayan Halime'nin sloganı aç kalmaz. Ekip diktikten sonra arkadaşlar doğa size her şeyle fazla fazla verir. Başka var mı?
Yok galiba.
Halam sen bezelyelerin çiçeklerini çek.
Kolay gelsin.
Ay mersi. Nazif abini çekme. Nazif abi çekilmek istemiyor. Onu çekme. Hoş geldin abam. Senin çilek bahçesini de çekeceğiz bugün de. Video çekiyoruz. Ben sana gitti zannettim ya. Olsun, ekimini de gösteririz. Gerçi ben de oraya nasıl çıkacak Nazif de. Bende yükseklik korkusu var. Allah bekletmeyi aldım.
Çekelim.
Bakırımız doldu, yeni pakır getireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, topladık. Mahsulümüzün hepsi bu kadar. Maşallah, Allah'ım daha çok bereket versin, çok şükür. Baklamızdan bir pişirimlik çıkar ama bezelyemizden çok az çıktı. Bunu bir sefer daha toplarsak bir pişirimlik olur. Olsun, bir tabak bile olsa yemeğimiz çıkar. Allah'ıma çok şükür. Minnaklarımız her geçen gün büyüyorlar. Suları bitmiş. Ben yem döktüm ama suları bitmiş. Onlara bir su dökeyim onlara. İnşallah bunları bari kaybetmeyiz arkadaşlar. Aman Allah'ım, Hasan üstüme baksana anam.
Ana tavuk.
<laughs> Anam, Halam beni çek bakalım bir.
Çekeyim. Tavuk halamın sırtına çıktı.
Yani bu kadar mı bak beni seviyorsunuz siz ya?
Bak yanağını öpücük atıyor.
Canlı canlı. Oo, gel bakalım gel.
Fark etmemişim ben dedim bir şey yok.
Ha. Ben şey çekeyim alam da. Şunlara bir su koyalım alacağım.
Bir tane yumurtlamışlar. Halam diğer 5 tanesini almış. Bir tane. Sularını koyduk.
Sularını koyduk arkadaşlar. Acayip bir soğuk var. Sularını içsinler ördekler, susuzluğuna. Burada kuytu yapalım alalım da üşümesinler ya. Her yere kar yağıyor.
Evet.
Antalya'da ayazı vuruyor.
Şöyle.
Su içiyorlar. Ha, çek halam çek.
Sularını içiyorlar.
Sen çek de ben de yem atayım.
Şöyle.
Yengem de gel.
Şimdi yem de attık.
Halam içeriden çek.
Şimdi hepsi burada.
Ay. Hadi bakalım gidiyor sürü. Koyunları kaçırdık. Ben koşamadığım için Hasan gitti koşturuyor. Koyunları çevirip gelecek çünkü aşırı soğuk var, durulmuyor. Kuytu yerde gütmem gerek. Kuytu yere gideceğiz birazdan. Gel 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 gel. Hay. Yeğenimle beraber seranın içine sığındık. Aşırı bir soğuk var. İnsan donacak ya bu kadar Mart ayı da gerçekten dediğini yaptı. Mart martladı yani. Oh, halacımın bile yüzleri kıpkırmızı oldu. Oy halam benim, canım halam. Koyunları çevirdi geldi seranın içinde. Bu biraz geç dikildiği için biraz küçük arkadaşlar. Normalde yarı belli olması gerekiyordu vakti. Burada maydanoz olan sera, daha öncelerden hep çektiğim, video çektiğim yer. Maydanoz olduğu için geç dikildi. Bağlandı, daha yeni bağlandı. İşçiliğini de yetiştiremiyorlar. Yerin sahibinin çok yeri var. Bu ta yeni bağlandı. Şimdi yeğenimle tekrardan sohbet gibi video çekmeye devam edelim. Burası da başka bir sera. Bu yarı belline gelmiş. Aynı kardeşlere ait diğer kardeşin yeri burası da. Burası 3 dönüm. Diğer 4 dönümde. Burası 3 dönüm. Nasıl halam, güzel mi?
Güzel.
Domates böyle yetişiyor. Şu dikene bakın arkadaşlar. Seranın eteğinin boyuna gelmiş neredeyse. Koyunları evin orada güdüyoruz. Çok soğuk var. Hı.
Koyunları saldık yeğenimle beraber arkadaşlar. Kuytuya oturduk. Bayağı bir rüzgar var. Üşüdük, elim ayağım buz tuttu. Güneş yakıyor ama resmen kar soğuğu gibi bir soğuk var. Videomuz yine 15 dakikayı geçmemesi için, fazla uzun olmaması için burada videoyu keseceğiz artık. Başka bir videoda yine buluşacağız. Sadece size şey anlatmak istedim. Dünkü bir yaptığım olayı anlatayım. Dün tavuk sattım. Bir tane akrabamız oluyor. Yine küçük çocuk olduğu için kıyamıyorum küçük çocuklara. Çünkü çok heves ediyorlar. Onların mutluluğunu görmek çok beni mutlu ediyor. Ramazan ayı bir de hayır olur diye. Dün bir tane yumurtlayan tavuklarımdan birini sattım. Kızacaksınız bana, Halime yumurta siparişine yetişemiyorsun, tavuk niye satıyorsun diye. Onun kırmamak için yaptım. Hatta bugün yine bir müşteri daha gelecekti. Anlaşabilirsek tavukların hepsini satıp, dediğim gibi bir hayalim var. İşte ligorin almak istiyorum. Ama çoklu sayıda 30-40 adet almak istiyorum. Eğer anlaşabilirsek satacağım. Dün hatta komşum geldi. O hep tavuk sattığım, o dediğim hani maddi durumu olmayan artık komşum. Yumurta parasıyla bana aldığı tavuğun borcunu ödedi. Yine aynı şekilde yine tavuk almak istiyor benden. Ben de toplu satacağımı söyledim. İnternetten, YouTube'dan devamlı izliyorum. Hazır tavuklar bile 250 TL'den bahsediliyor. Köy tavukları 300-350 TL. Horozlar ona keza 350-400 TL'den bahsediliyor. Bakalım eğer müşteri gelecek, anlaşabilirsek tavukları toplu halde satıp ligorin almayı düşünüyorum. Antalya'da karantina geldi biliyorsunuz. Tavuk pazarına gideceğim, gideceğim. Araba ayarlayamadım. Çocuk hastalandı, acile gittik, gidemedim. Tavuk pazarı kalktı arkadaşlar. Biriyle görüşüyorum şu anda tavuk almak için. O arkadaş da eve kadar getireceğini söyledi ama güvenmediğim için ben evine gideceğimi söyledim. O da buraya gelirsen daha farklı fazla fiyat istediğini söyledi. Bakalım eğer bir yine araba bulabilirsem döşeme altındaki o arkadaşın evine gitmeyi düşünüyorum. Nasıl hani kendi arzu eder, kendi bilir. Yani 30-40 tavuk az değil yani. En az 120-140 liradan bile verecek olsa yarkaları, o bile güzel para yapar yani. Kendi bilir, yine de gidebilirsem tabii, ben de vasıta bulabilirsem. Hep hayal kuruyoruz ama gerçekleştiremiyorum çoğunluğunu. Yani yalnız olduğumuz için, vasıta bulamadığım için olmuyor zaten. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da izlediğiniz için, beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. Yeni gelen abonelerime hoş geldiniz diyorum. Videolarımı paylaşıp, beğenip yorum yaparsanız, destek olursanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.